Hepinize merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben haftalar sonra kamera karşısındayım çünkü bütün stok videolarım bitti. Artık güncel videolarla sizlerle birlikteyim. Yarın benim misafirlerim var. Misafirlerim kayınvalidem, kayınvalidemin arkadaşı, e, arkadaşının kızı ve onun kızı. Yani <laughs> böyle bir kadro. E, çok güzel olacak inşallah. E, ben de bugünden, yani her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ben bir gün öncesinden bütün hazırlıklarımı tamamlıyorum. Bugün e, yapacağım. E, hatta akşam böyle dokuzdan sonra falan e, alt komşum Fatma da bana yardım edecek. Birlikte hazırlayacağız. İnşallah güzel bir vlog olur. Öncesinde biz şoka gittik Hüseyin'le birlikte. E, şoktan aldıklarımı göstereyim. Kola aldım. Yine içim acıdı. Gerçekten yirmi yedi lira. Yani aşırı pahalı. Dost al, aman dost diyorum. E, yoğurt aldım Misli. Dost şeye gitti kafam, BİM'e gitti. E, bu iki buçuk kilo olandan alıyorum ben. Normalde kırk liraydı, elli liraya çıkmış. Üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra manavdan yeşilliklerimi aldım. E, havuç aldım. Soğan aldım. Yine şoktan kasa arkasından e, Arko krem aldık. Uygundu fiyatı, otuz sekiz liraydı galiba. Sonra iki tane de yumuş yumuşatıcı aldık. Şunu denemeyi çok istiyordum. Bunu biliyorum zaten. Bunları aldık ve e, ben bunu babamlarda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Mis'in krem peyniri cheddarlı ama o kadar güzel ki eğer e, tatmadıysanız, denemediyseniz kesinlikle bir kere alın. Çok güzel yani. E, biz normalde BİM'in dost olanını alıyorduk. Normal krem peyniri, o büyükler var ya, ama iki kişi olduğumuz için çok büyük geliyordu. Bir de ben şimdi bunu da şey yapınca, tadınca babamlarda çok hoşuma gitti. Bunu aldık. Başka ne almıştık? Heh. Bir de bunu aldım on yedi liraya. Halley böyle üçlü paket, uygun geldi fiyatı. Böyle. Şimdi ben ne yapacağım? Önce bir güzel şöyle bir evi toparlamam lazım. Şöyle bir süpüreyim, biraz toz alayım, ortalığı toplayayım, salonumu toplayayım. Ondan sonra ilk olarak, bu arada menümü de sayayım. Patates salatası yapacağım. Böyle çanaklı, böyle güzel bir tarif buldum. Yani onu Fatma ile birlikte yapacağız. Mercimek köftesi biliyorsunuz artık <laughs> benim klasiğim oldu. Poğaça yapacağız ama e, makarna salatası da yapmak istiyorum. Karar veremedim. Yani dört çeşit böyle tuzlu çok fazla olabilir. O yüzden makarna salatasını yapmayabilirim. E, ve yanına da tatlı. Tatlıya tam karar veremedim. Aslında böyle köstebek pasta, böyle porsiyonlu bir tarif buldum. Onu çok hoşuma gitti ama e, babaannemlere giderken gelin pastası yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Onu yapabilirim. Ya onu yapmayı düşünüyorum ya da böyle muhallebili, jöleli böyle kaselerde e, öyle bir şey de olabilir. Aslında sütlaca da biraz kafam kaydı. Vallahi ona karar veremedim. O yüzden o biraz e, düşüneceğim onu. Yine belki Fatma ile birlikte karar veririz. Öyle. Şimdi ben biraz evi toparlayayım.
Bütün evi neredeyse temizledim. Neredeyse değil, baya baya bitirdim. Ee, komple her yeri süpürdüm. Tozunu aldım. Banyoyu hallettim. Duşakabinleri bir güzel temizledim. Bütün lekeler çıktı. Sadece benim banyomda e, duvarlar siyah ya. Ben onları çıkartamıyorum. Olmuyor yani. Ee, araştıracağım. Başka şeyler de deneyeceğim. Böyle beyaz beyaz şeyler yine kalıyor. Su damlası lekesi mi oluyor artık o ne oluyorsa böyle kireç yani. Onları bir türlü çıkartamadım. Ee, ondan sonra şimdi ben patates salatasını yapmaya başlayacağım ya da yok, mercimek köftesini yapayım. Ee, hızlıca hemen yapalım.
Mercimek köftesini hazırladım, streçledim, dolaba koydum. Ee, lor çıkardım. Fatma'yı aradım. Ee, şeyi böyle kıyır poğaça yapayım dedi. Tamam dedim, malzemeleri söyledi bana. Ben hepsi tamam, her şey var. Lorum da varmıştı. Bunu kayınvalidem almıştı. Bunu da çıkarttım. Çözünsün, buzluktaydı. Ee, birazdan da şey yapacağım. Hmm, patatesleri atacağım, haşlansınlar. Ee, patates salatasını yapayım diyorum. Sonra da biraz tatlı araştırması yapıp tatlıya geçeceğim. Ee, bunu Fatma'ya bırakıyorum. <laughs> Fatma gelince birlikte yapacağız. Patateslerim neredeyse olmak üzere. Bir tane çok büyük vardı. O hala e, pişmedi. Onu e, yarıya böldüm. Bu arada tatlıma geçmek istiyorum o olurken. Çünkü altını kapatacağım. E, tatlımı da irmikli muhallebi yapacağım. Üzerine de jöle koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Sonra geriye sadece poğaça kalıyor.
Patateslerimi de streçleyip dolaba koydum. Bayağı çıktı. Hatta e, böyle de üç tane yaptım. Üzerine şimdi yoğurt, e, sarımsaklı yoğurt yapıp belki birazdan yeriz. Öyle düşündüm ya da yarın yeriz. Böyle de yaptım. Böyle de güzel olurmuş aslında. Ha, hoşuma gitti. Şimdi tatlıma geçiyorum. Ay keşke malzemeleri koymasaydım. Çünkü bu arada bütün malzemeleri koydum. Şimdi karıştıracağım. Ee, çok güzel bir tarif buldum ama onu daha sonra artık birlikte deneriz. Çok güzel bir kek. Hmm, ceviz var, kuru üzüm var, elma var. Çok güzel ya. Onu bir deneyelim. Çok görüntüyü çok beğendim çünkü. Öyle, hadi bakalım tatlımızı yapalım. Boşu boşuna iki litre sütüm gitti arkadaşlar. Yani yarım paket irmik vardı. Oradan kullandım. Baktım böcekler var. Tamam mı? Attım yani, bütün malzemeleri koymuştum biliyorsunuz. Ondan sonra yeni paket açtım. Yani hata da bende gerçi, sıfır paketi şöyle bir şey olacağını düşünmezdim. Yani sütü koymuştum. Bir litre süt yani, az da değil. Ee, üstüne sekiz kaşık koyuyordum. Bir baktım anam böcekler. Onu da attım mı? iki litre sütüm gitti. Şu an bir litre sütüm var. Ee, bu tatlıyı yapamayacağım. Hemen başka bir tarif bulayım. Onu yapayım bari. <laughs> Fatma geldi. Şimdi poğaça yapacağız. İnşallah çok güzel olur. Bir paket margarinim gitti bile. iki litre sütten sonra. Bir de tatlı olarak da yalancı köstebek mi?
Evet, yalancı köstebek.
Onu yapacağız. Ee, bana tarifini söyleyecek. Ben muhallebiyi hazırlayacağım. O da aynı zamanda poğaçanın hamuruna başlayacak. Fırını da açalım mı acaba şimdi?
Hayır, şu anda çok erken. Ben fedakar komşu.
Evet.
<laughs> İmdada yetişen komşu.
<laughs> Vallahi gecenin on buçuğunda geldi bana yardım ediyor, sağ olsun.
Çocuğumu uyutup geldim.
Evet evet. Vallahi o da zor uyudu, hemen de gelemedi.
Evet, aynen öyle.
Aynen. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, herkese başarılar dilerim.
<laughs>
<laughs> Her...
Başladık. Hadi bakalım. Ben de burada yağı eritiyorum. Hemen nerede şey? Tahta kaşığım.
Bakayım yumuşadı, duruma geldi mi?
Evet. Ha yok, şey olmaz daha.
Tamam, okey. Komple erisin, öyle alayım.
Tamam.
Yağ gündüzden erimediği için arkadaşlar, hava soğuk çünkü burada. Biz de bu şekilde Türk kadını usulü artık unu koyma zamanım geldi.
Oh. Tamam. Ölçülü mü koyacağım?
Göz kararı önce.
Tamam.
Biz kadınların tabiri kulak memesi kıvamı.
<laughs> Hmm. Ne kadar çıkar ortalama, kaç tane?
yirmi beş yirmi sekiz apartmana da dağıtabiliriz.
Aa, iyi iyi. Aynen.
Yeni nesil şekil verme.
Evet. Hadi bakalım.
Bu bir.
Ha, koydun mu içine, görmedim.
Koydum.
Hadi bir daha.
Çok güzel bir hamur elde ettik. Yumuşacık. Ele yapışmayan.
Hmm.
Kulak memesi.
Ben de nasıl yapıyorum biliyor musun? Bu pizza kesme şeyi var ya.
Hı hı.
Onunla böyle geçiveriyorum etrafından.
Ay yok, bardak her zaman kurtarıcı.
Ay evet, daha iyiymiş.
Tabak ve bardak kurtarıcı.
Ay şekilde güzel oluyor.
Tek şekil oluyor böyle işte.
Evet.
Arada irili ufaklı büyük küçük olabiliyor ama ona yapacak bir şey yok. O da benim hamurları yuvarlaklarını irili ufaklı açmamdan dolayı.
Tatlımızı yapmaya başladık. Bir yumurta sarısı, şeker.
Bir çay bardağından iki parmak eksik şeker. Sen bana çay bardağı ver yavrum.
Tamam. Tamam.
Bunları da hızlı yapacaksın değil mi?
Tamam. Olur. Aynen. Şöyle yapayım.
İki parmak değil de böyle olsun.
Tamam.
Tamam, şimdi bir yemek kaşığı un.
Un. Bir yemek kaşığı mı?
Nişastan var mı?
Hmm, var.
Bir yemek kaşığı un. Bir yemek kaşığı nişasta.
Açıkta da olacaktı.
Ben bir bardak su içeyim.
Halı var da açıkta da olacak gibi geliyor bana ama. Mısır nişastası değil mi?
Fark etmez. Nişasta olsun, taştan olsun.
Tamam.
Sütü rica edeyim.
Süt. Dur, ne kadar süt lazım?
İki su bardağı koyacağım. yüz. Tamam. iki yüz daha doğrudur. Görüyor musun sen ölçüyü?
İyi.
Evet.
Evet. Kekimizin harcı hazır. Tart kalıbına koyduk. Ee, poğaçalar olduktan sonra onu hemen fırına. Ee, burada da muhallebimiz var. Bir de soğuduktan sonra krem şanti ekleyip aynen bir daha çırpacağız.
Soğudu. Krem şanti ekleyeceğim şu anda. Nerede?
O soğudu mu? Heh, tamam, hemen veriyorum.
Aha, krem şanti rica ediyorum.
Poğaçalarımız fırından çıktı. Bayağı güzel görünüyorlar. Altları da pişti. Biraz soğusun, tadına bakacağız. Kekimizi fırına koyduk. O da olacak. Ondan sonra bununla birleştireceğiz değil mi? Öyle bir şeyler yapacağız.
Evet, en son kekin ortasına oyup kremayı içine döküp geri kalan işlemlere devam edeceğiz.
Bakalım. Haydi bakalım. Ay bayağı güzel görünüyor. Pastanedekiler gibi.
Umarım güzel olmuştur.
Güzeldir, güzeldir. Kekimiz de hazır. Ay poğaçalar çok güzel görünüyor ama gerçekten tadı da çok güzel. Tattık, böyle kıtır kıtır ses geliyor değil mi? <laughs> Kendiyle övünüyor şu anda, çok mutlu güzel olduğu için. Kabartma tozunu unuttuk ya ama yine de mükemmel yani. Bilmiyorum, güzel oldu.
Evet, keşke kabartma tozunu unutmasaydık ama gene de boyutları ideal yani, minimal.
Ay, bir şey olmaz. Aynen. Yok yok, çok güzel. Pastane gibi oldu valla.
Elime sağlık.
Eline sağlık bir tanem.
Bak yavrum, taktik. Dibine kadar inme.
Ya dibi gelirse?
Hı. Dibi azıcık geldi. Onu şöyle yapacağız.
Ha.
İyi bak, bu tam buna göreymiş. Çıkarırken dikkatli çıkaracaksın kuzucuğum.
Evet. Şimdi bayağı bir oyduk. Dibinde çok küçük bir katman var değil mi? Çok az bir şey.
Evet, ince bir katman var dibinde.
Evet.
Kaldırsam ayrılacak derecede.
Evet. Bunları da rondodan geçireceğiz. Bu boş olan yere şeyi koyacağız.
Krema.
Kremayı.
Evet, köstebek pastamız da hazır. Vallahi çok güzel görünüyor. Biraz soğuduktan sonra dolaba koyacağım. Bitti her şey. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden hepinize merhaba. Ben hazırlandım. Şimdi sıra geldi masamı hazırlamaya. Onu da yine birlikte hazırlayacağız. Ee, birazdan da böyle beş on dakika sonra gibi çıkmış olacaklar. Kayınvalidem bana <laughs> haber verecek çıktık diye. Öyle, hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Misafirlerim geldi. Hoş geldiniz. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Bakın bademe bakın.
En minik misafirim.
<laughs> Bade, hoş geldin. <laughs> Masam da hazır. Böyle biraz aceleye geldi, size gösteremedim o an. Divoş'um ne yapıyor?
İyiyim canım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Memnun kaldım mı her şeyden?
Güzel gelinim.
Güzel görünüyor mu masam?
Oo, çok güzel. Her şey çok güzel.
Vallahi.
Senin gibi güzel her şeyi döktürmüşüm maşallah.
Ay. <laughs>
<laughs> Becerikli gelinim benim.
Ay, görüyorsunuz değil mi beni nasıl övüyor? <laughs>
Bir tanem benim. İki tanem. Hadi gel.
Misafirlerim gitti. Çok güzel geçti. Gerçekten bayağı keyifliydi. Çok güzel sohbet ettik. Gerçekten hiç gitmelerini <laughs> istemedim. Çok şükür her şeyden de memnun kaldılar. Her şey çok güzeldi. Ve mutfağımın çok azıcık dağınıklığı var. Bunları toplayacağım ben şimdi. Ee, videoyu da burada kapatmak istiyorum. Tabii kapatmadan önce e, Fatmacığıma çok teşekkür ediyorum. Bana yardım ettiği için. Buradan da kocaman kocaman öpeyim. Ee, videoyu da burada artık kapatıyorum. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.